Hoppa Gandhi Style!
Bunu yapmak için ileri derecede geri zekalı olmak lazım.
Hoppa Gandhi Style!
Bunu yapmak için bilgiye gerek yok. Bunu yapmak için ileri derecede geri zekalı olmak lazım.
Sadece Akdeniz'in değil, sadece Türkiye'nin değil, dünyanın incisi İzmir'deyiz.
Bunu yapmak için ileri derecede geri zekalı olmak lazım.
Mersin Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Mersin Güneydoğu'nun incisi haline geldi.
Bunu yapmak için ileri derecede geri zekalı olmak lazım.
Hoppa Gandhi Style!
Bunu yapmak için bilgiye gerek yok. Bunu yapmak için ileri derecede geri zekalı olmak lazım.
Hazreti Ali önemli bir İslam düşünürüdür. Kitapları vardır.
Bunu yapmak için ileri derecede geri zekalı olmak lazım.
Hoppa Gandhi Style!
Emperyalistlerin analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü burunlarından getiren partidir.
Bunu yapmak için ileri derecede geri zekalı olmak lazım.
dört milyar zaten harcanıyor. yedi milyar da ilave ettiğinizde yaklaşık on iki milyar lira civarında bir para.
Bunu yapmak için ileri derecede geri zekalı olmak lazım.
Ben İstanbul'u Sayın Kadir Topbaş'tan çok daha iyi biliyorum. Ben Nurtepe'yi de biliyorum, Kağıttepe'yi de biliyorum.
Bunu yapmak için ileri derecede geri zekalı olmak lazım.
Benim adımı yolsuzlukla anarsan ana,
Öyle Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz.
Hoppa Gandhi Style! Hoppa Gandhi Style!
Bunu yapmak için bilgiye gerek yok. Bunu yapmak için ileri derecede geri zekalı olmak lazım.